Dur, dur.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir Stickman oyunuyla karşınızdayız. Bugünkü Stickman oyunumuzun ismi.
Evet, bu üçüncü bölümümüzü çekiyoruz.
Evet, üçüncü bölümdeyiz.
Yani oyunda olarak otuz sekizinci bölümdeyiz. Ama gerçek hayatta olarak üçüncü bölümdeyiz.
Orada birisi mi var abi?
Evet. Ma yukarıda.
Oha lan, gerçekten var.
Şarjı bitmeden son on kalınca veriyorsunuz. Duydun mu?
Tamam.
Bu kadar.
Hangi işte tamam.
yirmi beş.
Neyse değerli izleyiciler. Biz şimdi onu bunu boş verelim de o adam niye orada pustu?
Tamam.
Şakal. Oha! İndirdim.
Kazandı.
Neyse, ilk bölüm e, ilk oyun biraz kötü çıkmış değerli izleyiciler.
Dur ben az az veriyorum.
Ben size söylemiştim.
Karışma sen ya. İrfan bana koyuyor.
Yürü lan.
Sen bu oyunda çok iyisin ha. Ben hep ölüyorum. Özel güçsüzüm. Ölmüyorum sadece.
Anca özel güç değil mi?
He.
Neyse.
Tabanca niye aldın?
Tabanca değil ki o. Scar.
Aa iyi. Scar daha iyi şeyden. Neydi? U M P U M P'den.
U M P. Aa, bu arada ekranı açmayı unuttum değerli izleyiciler. Ekranı açtım. Bugünlük şurada kalsın sen yeter. Neyse değerli izleyiciler, biz oyunumuza devam edelim. Gel. Gel Efe gel.
Bak git. Ha.
Neyse biz de o artık oyunumuza devam edelim. Şu anda ben gözüküyorum.
Anahtarı mı arıyor? Ne?
Efe gel.
Anahtarı mı arıyor?
Boş verelim. Efe ikide bir anahtar anahtar diyor. Ve bastığı yere dikkat etsin çünkü orada ben bir şeyler yapmıştım. Neyse. Aynısı ama.
No.
Ettin ama. Oha. Oha. Merhaba olur. Oha lan, bu tiple başlarsın ne sarılı. Diyeceğim de ölmemiş. Birisi kazandı. Neyse boş verelim. Çekilin. Anam sekiz canım gitti. Ananı, ananı babanı.
Gel.
Ay ananı babanı.
Gelemez. Gelirim. Video kanalı olmayanlar gelemez. Ee, senin video kanalın yok. Olacak.
Elektrik süpürgeyi alacağım. Kaçın. Tamam mesela ben alırım. Şunları ellemesen geç. Ayağım çevirecek.
Gel Efe gel.
Kızlar gelemez.
Efe gel, kameraya gözük biraz.
Süpürgeyi alacağım ya.
Oha, U M P sıkar ama akar ah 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 sıkar. Yetersiniz lan siz.
Kızlar gelemez.
Abarttınız ha. İki dakika bir şeyler yaptınız ya.
Anahtar nerede?
Gel lan sen de sıkıcısa.
Anahtar sende biliyorum. Ver.
Gel lan.
Ver.
Oha.
Ver.
Oha anasının babası.
Ver.
Elleme ver şunu ver.
Ver.
Tamam.
Hayır. Ver.
Ben seni yukarı yollarım seni.
Ver.
seksen sekiz vurdu lan adam. Yok artık. Lazer silahı lazer silahı da değil.
Anahtar Kaldırdım. <laughs> Efsane sok.
Gel. Burada Efe var.
Bir işle uğraştım da.
Evet biraz uğraştı. Neyse biz oyunumuza devam edelim bence.
Şunu şuraya atalım.
Heh. Tamam da işte o minigun Baba Kinger brrre minigunum var. Up, götüm burada kaldı.
Şimdi götmek demeyeyim de şimdi kü ayıp bir şeyler söylüyor derler. Değil mi?
Oha lan benim silahım da kendi silahım. Çocuk çakal.
Puh!
Ananı yürü lan.
Puh senin sinek gibi şeyine. Vallahi sana demiyorum.
Yürü lan.
Evet arkadaş.
Oha yumrukla adamları öldürerek geçtik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dünkü birinci bölümümüzde biz bizim odadaydık.
Ee, bugün iki
İkinci bölüm ve üçüncü bölümde İrfan amcamın odasındaydık.
ismi amcamın. İsmini söylemek istemiyoruz. Çünkü herkes ona diyor. Ne diyor ne olayım. Hep onun face'ine falan gidersiniz. Beni uğraştırmayın onunla. Sen ayak YouTuber'ın kanalcısı mıyım? Bak en yüksekte benim. Nasıl yani?
Evet arkadaşlar, reklam geçti. Normalde şey, biz oynadık.
Reklamları kessem diyorum da. Onlar gelecekler de ya. Ben hiç uğraşmak istemiyorum ya.
Gerçek hayat parasıyla oluyor onlar, değil mi?
Yo. Ne? Yürü lan. Hiç uğraşmak istemediğim için. Oo lan benim silahımı aldın ha. Git lan. Oha. <laughs> Easy. Arkadaşlar bugünlük küçücük çocuk bile benimle kanal açıyor. Ne diyorum lan?
Küçücük bir çocuk değilim. yedi yaşındayım.
yedi yaşta. Küçük neyse. Ben de küçüğüm aslında yani. Çok da büyük değiliz.
Evet. üç yaş büyüksün benden.
Ben de on yaşındayım.
Evet.
Oha! H S yedim lan.
Onu sen yirmi yaşında olsaydın çok büyük olursun, değil mi?
H S atmasınız var ya.
Senden büyük olursun.
Senden yaklaşık tam tamına on üç yaş büyük oldum. Aynı İrfan'dayım gibi.
Ben su içme... Evet arkadaşlar. Ben şuradan inelim ya.
Yürü lan.
Hakim Kaydırak!
Ben herkesi döverim lan ben.
Kaydırak yaptım.
Gel lan sıkıysa. Gel lan. Hadi lan.
Evet arkadaşlar, ben su içmeye gideceğim.
Evet.
Benim sesimi duymazsanız su iç, su içmek terimdir.
Neyse. U M P'de yine başlayalım biz oyunumuza. Sonuçta adı üstünde U M P yani.
Aa, aa. Oha, anasının babası. Sen öldün mü? Ha ölmüş ya, ben de ona sıkıyorum ya. Ya ben bir malım. Ölmüş ama ben ona sıkıyorum. İnatla level field mı yiyeceğim ya ben? Level field. Level field. Neyse değerli izleyiciler, biz oyunumuza devam edelim. Level field. Nedense evil ill. Ben bununla daha iyi oynuyorum. Hay anasını. Aa, kurtuldum. Ben şuraya geçersem eğer şunu tararım. Ne oldu lan? Mami. Oha babu mumi king. Silah at lan. U. U. Hu. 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 Yürüyün lan. Dur ben de silah alayım. Hop benim eski silah. Oha lan ben U M P'de daha iyiyim lan. <laughs> Vallahi minigun verin, ben U M P alırım lan. Yürüyün lan. Yürüyün lan ama yürüyün an. Yürüyün lan. Oha o da öldü. Kim kazandı abi? O da öldü abi ama. Neyse boş ver.
Oraya gidiyorum.
Arkadaşlar şu anda Efe geldi. Ee, birazdan görürsünüz ekranda.
Evet geldim. Evet şu an kapıyı kilitliyorum.
Oha adama ben tabancayı.
Kimse gelmesin diye kapıyı kilitliyorum.
Hay has.
İkili. İkili kilitleme yaptım ya.
Güzel ikili kitleme, double kill.
Biri bir, biri büyük, ikisi ikinci de bir, birazcık daha küçük. Ama yine de büyük.
Oha adama minigun çıktı. Ben de bu minigun'ı almazsam. Yürü lan. Al şunu, al minigun'ı.
Minigun, minigunlı osuruk.
Acaba kim yenecek, ben bunu merak ediyorum.
Osuruk adam sen. Sen geleceksin. Su gelecek. Ateş ve sudaki su gelecek.
İşte Agah yenildi abimiz. Aa bu arada Samet Tekin'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir gün de ateş ve su oynarız.
Samet Tekin üç yüz. Ana ne?
Su değil, su değil deyince, su deyince ateş ya ateş ya da su deyince ateş ve su.
Samet Tekin üç yüz. Samet Tekin üç yüz. Ben hiç mermi sıkmadım. Artık silahsız birine hiç mermi sıkmazdım ama.
Evet arkadaşlar, ateş ve su şarkımı söyleyeyim mi size ateş ve su?
Nasip sen misin?
Söyleyeyim mi?
Şaka lan, silahsız herkese ben sıkarım abi.
Yorumlarınızı yazın. Ateş ve su, ateş ve su şarkısını ister misiniz yoksa istemez misiniz?
Benim alırım.
Bunu yorumlara yazın. Yorumlara bakma yerindeyim.
Yorumlarda bakarız vallahi. Akarız da bakarız da.
Aa, abi Ateş ve Su şarkısını söyle demiş herkes.
Hayır.
Bir kişi Ateş ve Su şarkısını söyleme ben biliyorum.
Yo demediniz. Neyse hadi söyle bakayım.
Ateş ve su yan yana duruyor, tuzakları muzakları geçiyor la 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 la. Ateş ve su yan yana duruyor, ateş ve su çok iyi bir arkadaşlardır.
Merhaba.
Ateş ve su çok iyi bir arkadaşlardır. Yan yana durup tuzakları muzakları geçip öpüşüyorlar. Ateş ve su yan yana duruyor, tuzakları muzakları geçiyor. La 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 la. Ateş ve su çok iyi dostlardır. Beraber çalışıp tuzakları geçiyorlar. Bitti şarkı. Tabi bitti şarkım yoktu. Tabi bitti şarkım da yoktu. Tabi bitti şarkım da yoktu.
Ya anladılar.
Tamam.
Hayır.
Abi neden çok söyledin?
Mantıklı bence. Sakın atma. U P S. Muhteşem bir S daha gördünüz. Ama ya. Oyun artık biraz kötü oldu. Çünkü bugünkü üçüncü videom dost. Neyse. Tarihin önemi yok abi. Merhabalar küçüğüm. Mamayın küçüğüm. Aa doğru, ben şeyi unuttum. Şey yapmayı unuttum. Yorulma küçüğüm. Üf ya, tüfek almıştım. Tüfek almıştık ama en fazla bu kadar oluyormuş arkadaşlar. Neyse şimdi. Abi isterseniz istemezseniz bitirmem. Tabii ki de bitirmem. İstemezseniz. Oha lan. Götümdeki pozisyona bakın bir arkadaşlar. Bunu ben herkese iyice izletmek istiyorum. Neyse. Madem durun. Hadi durun durun.
E bu M P'den daha iyi silahlar çıkacak diye bir şey. Ha ha ha. Manavi. Mavi. Baba mine. Brrr. Ben ölmüştüm. Neden ise bazukalıyım mavi ama abi abi. Tamam mı? Abi yolladım. Abi. Orada o bazuka olmasa var ya. Merhabalar. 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 Kimse yenmedi lan bunu. İnşallah kafama pompa kardeşim. A K idare eder. Yürüyün lan. sekiz canla öldüm ya. Neyse bu kadar olsun.